Selam arkadaşlar. Ben Cemre. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Mükemmel bir rüzgar var şu anda. Gerçekten mükemmel bir rüzgar var. O yüzden hem tripodum sallanıyor hem de saçlarım sallanıyor. Böyle değişik bir şey. Bugün birlikte bir çizim yapacağız. Akrilik boya ile portre çalışması yapacağız beraber. Şöyle bir çalışma yapacağız sizinle. Açıkçası video hakkında küçük bir spoiler vermem gerekirse çizimin ilk başlarında, boyama aşamasında, çizim aşamasında hiç hoşuma gitmiyordu çizim. Sonra sonlara doğru giderek böyle istediğim şeye yaklaştırmaya çalıştım. Gene çok aşırı memnun değilim kendisinden ama gene de ilk baştaki memnuniyetsizliğim de yok. Bugün akrilik boyayla bu şekilde bir portre çalışması yapacağız. Aynı zamanda bir takipçim bunu benden istemişti. Ben de müsait olduğum için böyle bir şey çekmek istedim. Öyle. O zaman size keyifli seyirler diliyorum ve videoya geçelim.
Şimdi ilk olarak bu sefer sketchbook'umu kullanmadım. Başka bir kağıt kullandım. Bu Canso'nun yanlış hatırlamıyorsam 250 gramlık kağıtlarından bir tanesi. Akrilik, yağlı boya, sulu boya tarzında şeyler kullanabileceğiniz bir kağıt türü bu. Bu arada birazcık şu an hastayım, üşütmüşüm sanırım. Bu yüzden sesim çok tuhaf. Bu yüzden kusura bakmayın, artık yapacak bir şey yok. Yüzümü çizmeye ilk olarak yine bir daire çizerek başladım. Ardından ön ortasını belirledim. İşte gözleri, burnu, dudakların nerede olması gerektiğine falan karar verdim. Bu aşama genel olarak benim nasıl söyleyeyim, çok fix bir aşamam. Hatta bir tane videom vardı. Nasıl yüz çizdiğime dair bir video. Orada kullandığım teknikleri burada da kullandım. Tek farkı boyut olarak birazcık daha büyük bu surat ya da yüz. Gördüğünüz gibi normal, nasıl söylesem, benim çizimlerimde genellikle işte yüz, fizik, anatomi birazcık uzak oluyor. Yani gözler mesela daha büyük oluyor. İşte burun daha küçük oluyor, dudaklar daha dolgun oluyor, yüz hatları daha ince oluyor gibi. Bu aşamada aslında kızın yüz hatlarını pek beğenmedim. Nasıl söylesem böyle istediğim havayı veremedim maalesef. Ama silmedim de. Dedim boyarken düzeltirim gibi bir umudum oldu. Ardından saçlarını çizdim rahat bir şekilde ve akrilik boyalarımı yavaş yavaş godeme dökmeye başlıyorum. Ten rengi olarak gene ten rengi kırmızı, beyaz, sarı ve mavi tonlarını kullanacağım. Saçlarını da kırmızı yapmak istedim. Ve boyamaya başlamadan önce şöyle bir nasıl söylesem yöntemim var. Çok ince bir akrilik baz hazırlamak, ıslak bir akrilik baz hazırlamak. Tercihen kullanacağım renklerin alt tonunda bir baz. Yani ben mesela işte kırmızı saç yapacağım, yüzü daha pembe alt tonlu yapacağım için böyle ıslak bir zemin hazırladım akriliğe başlamadan önce.
Bunu yapmanızın çiziminize şöyle bir etkisi var. Boyaları istediğiniz kadar karıştırabiliyorsunuz ve daha uzun süre boyayla oynama olasılığınız oluyor. Yani aslında akrilik boyanın kuruma süresini bayağı uzatmış oluyorsunuz. Burada yavaştan tene geçtim. Teni gölgelendirmeye falan başlıyorum. Böyle bir yandan da ton hazırlamaya çalışıyorum. Hani daha koyu tonlar hazırlamaya çalışıyorum. Böyle kahverengi gibi tonlar. Burada saçım falan çok kadraja girmiş ama bir yandan da kesmek istemedim. Ardından boynu boyuyorum. Bu aşamada bu arada çok zorlandım. Çünkü nasıl söylesem akrilik boyayla bu kadar büyük bir yüz uzun zamandır çizmemiştim. Ve boyayı karıştırma aşamasında aşırı zorlandım ve aşırı kat kat bir yüz oldu, öyle söyleyeyim. Sürekli açık tonları ekledim, sürekli ara tonları ekledim falan. Çok uzun sürdü bu yüzden ten rengi. Hatta bir ara gerçekten hani nasıl söyleyeyim, o kadar bunaldım ki yani şey kafasına girdim. Ya yapamıyorum, bırak bu çizimi artık. Hani bir köşeye bırak artık, buna devam etme. Bir yandan kafamın içinde bunu düşünüyordum. Ama bir şekilde neden bilmiyorum böyle bir şey geldi bana, şevk geldi galiba. Ve dedim artık gittiği yere kadar götüreceğim yani. Burada gördüğünüz gibi boyaları bindirdim. Ardından kurumadan karıştırmaya başladım. Ve bir peçeteyle de yavaş yavaş fırçamı falan temizledim. Bu yöntemi hem beğendim. Şu anda böyle kendi bulduğum bir yöntemdi o. Anlık bulduğum bir yöntemdi. Bu yöntemi hem beğendim ama şöyle bir olumsuz yanı var bu yöntemin. Çok pürüzsüz bir geçiş, çok pürüzsüz bir dağılım sağlayamıyorsunuz. Yani çünkü fırçayı bastıra çeke, bastıra çeke uyguluyorsunuz falan. Burada siz tabii benim <clears throat> yüz hatlarımı görmüyorsunuz videoda ama burada gerçekten şeye girdim. Böyle depresyona <laughs> girdim yani çünkü yapıyorum yapıyorum olmuyor. Karıştırıyorum karıştırıyorum olmuyor. İstediğim tonu elde edemiyorum. Bir yandan kızın suratı yamuk gibi. İşte bir şeyler böyle istediğim gibi ilerlemedi falan. Bu yüzden genel olarak şu ilk aşamada çok daraldım. Yani daral geldi gerçekten bana. Ama bir yandan da şöyle bir şey de var. Hani trust the process diye bir şey var. Yani sürece güven. Bu dedim sürece güveniyorum ya. İyi bir şey çıkacak dedim bunun sonucunda. Bu kadar uğraşmamın, bu kadar boya heba etmemin bir sonucu, bir katkısı olacak diye düşündüm. Gördüğünüz gibi teni aslında burada bırakıyorum. Çünkü artık daha çok uğraşmak istemedim. O kadar çünkü katman var ki hani gerçekten kağıdın üzerinde bir katman var. Öyle söyleyeyim size. Biraz zorlandım yani bu ten rengini karıştırma esnasında. Ardından dudakları boyuyorum. Dudakları saçın tonuyla bağdaştırmak istedim. Bu yüzden kırmızı bordo tarzında bir ton elde ettim.
Gözlerin içine de beyaz değil de çok açık bir mavi tonuna boyuyorum. Çünkü gözün içi komple bembeyaz değil. İşte damarlar var, işte gölge var vesaire bir şeyler var, bir şeyler var. Damarlar olduğu için bazen daha böyle mavi alt tonlu durabiliyor veya daha kırmızı durabiliyor gözler. Bu yüzden bembeyaz bırakmak istemedim. Daha böyle mavi alt tonlu bir şey yapmak istedim. Ardından da göz bebeklerini, işte iris kısmını falan boyuyorum. Kızı kahverengi gözlü yaptım. Yani bilmiyorum. Kahverengi göz seviyorum sanırım. Bir yandan da nasıl söylesem göz rengine bazen çok odaklanmıyorum. Renkli yapmaya vesaire falan. Burada kaşları yapıyorum ince uçlu bir fırçamla ve ardından da kızın eyelinerını çekiyorum. Tabii ki de olmazsa olmaz eyelinerımızı çekiyoruz. Her zamanki gibi. Aslında çizimde en sevdiğim aşamalar bu aşamalar. Böyle nasıl söylesem gözün detaylarına girmek, işte göz makyajını girmek, işte rimeli falan girmek, kirpiklere girmek, işte gözdeki parlaklıkları falan girmek yani. En sevdiğim şeylerden birisi bu. Şu an her ne kadar gözüme orta derece görünse de o an hiç beğenmemiştim. Bu yüzden küçük bir mola vereceğim. Böyle yaklaşık bir 15-20 dakikalık falan. Böylece birazcık kafamı boşaltmaya çalışacağım. Çünkü şu ana kadar çok beğenmedim. Bunu toparlamaya çalışacağım kendimce.
Selam arkadaşlar. Bölüyorum çünkü çizimin şu an böyle saçma sapan bir aşamasındayım. Çok komik oluyor şu ana kadar. Hiç içime sinmiyor şu ana kadar giden süreç. Gerçekten yani nefret etmedim açıkçası. Hani aşırı aşırı kötü değil. Fakat böyle beklediğim tarzda bir etkiye ulaşamadım ten renginde. Birazcık dinleneceğim. Kafamı berraklaştıracağım. Sonra devam edeceğim. Böyle olabilir arada. Bir şeyler beklediğimiz gibi gitmeyebilir. Sakin oluyoruz böyle zamanlarda ve kendimize birazcık zaman tanıyoruz. Bir 5 dakika, 10 dakika, bir belki yarım saat, belki bir saat zaman tanıyoruz. Burada tırnaklarımı şu an çok beğeniyorum. Evet, şu an video hakkında güzel olan tek şey tırnaklarım. <laughs> Çizim şu an gerçekten hiç yani neyse, inanıyorum güzel olacak. Bittiği zaman güzel olacak en azından. Öyle bir umudum var, öyle bir hayalim var. İnşallah tutar. Tutmazsa da canımız sağ olsun. Her şeyi güzel yapacağız diye bir şey yok. Bazen böyle takılabiliriz. Düşecek gibi olabiliriz ama düşsek de kalkacağız. İnanıyorum. O zaman ben bir 5 dakika ara verip videoya devam edeceğim.
Evet, birazcık kafamı rahatlattıktan ve kendime zaman verdikten sonra tekrardan sizinleyim. Burada kameramda bir sıkıntı yaşadım. Telefonumun kamerasında bir sıkıntı yaşadım. Böyle netliyor, netlemiyor. Galiba benim yüzümden, çünkü bazen kameranın önüne geliyorum ve kamera beni netliyor ve çizimi blurlaştırıyor falan. Neyse, gördüğünüz gibi çizimin artline aşamalarını komple bitirdim. İşte kirpikleri yaptım, eyeliner'ı bitirdim. Bazı yüz hatlarını belirginleştirdim ve ardından da saçlara geçiyorum. Saçlar için böyle yoğun bir kırmızı kullandım. Ben saçta genellikle ilk önce ara tonu, ardından koyu tonu ve en son açık tonu kullanırım ve en sonunda da artline geçerim üzerinden. Genel olarak saçta izlediğim yöntem bu. Bazı insanlar mesela ilk önce açıkla başlayanlar var. İşte ilk önce koyu tonla başlayıp yavaş yavaş açanlar var. Bende hiç öyle bir şey yok. Yani direkt istediğim rengi sürüyorum. Atıyorum kırmızı yani. Kırmızıyı direkt istediğim kırmızıyı. Ardından koyu tonları ve en sonunda ışık vermek için en aydınlık tonları tercih ediyorum. Böylece aslında istediğim görüntüye en yakın şeyi elde etmiş oluyorum. Bu arada bu tarz bir videoyu benden bir takipçim istemişti. Akrilik boyayla portre çalışabilir misin diye. Bir yandan da hani şey düşündüm, fikri çok beğendim. Aynı zamanda şey düşündüm. Ya evet ya, bence de hani akrilik boyayla pek fazla bu tarz şeyler çalışmıyorum. Yani hani akrilik boyayla genellikle daha soyut çalışmalar yapıyorum. Veya daha manzaraya kayan şeyler yapıyorum falan diye düşündüm. Bu yüzden böyle kendime bir şans vermek istedim. Dediğim gibi çok sık yaptığım bir şey değil. Bu yüzden nasıl söylesem hakim olduğum bir şey de değil. Bu aşamada çizimi bitirdim ve böyle altın rengi bir akrilik boyayı azıcık ıslatarak sıçratma tekniği uyguluyorum. Böylece hani çizime daha böyle sanatsal bir hava vermek adına yapıyorum bunu. Bu arada böyle istediğiniz video fikirleri varsa, görmek istediğiniz, işte yapmamı istediğiniz şeyler varsa bana bunları yazabilirsiniz aşağıda. Instagram'ı da bırakacağım. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Çünkü hani sizin fikirleriniz de hoşuma gidiyor. Bayağı bir sürü fikir buldum sizden gelen. Onları not ettim. Zaman buldukça onları da çekeceğim. Bu şekilde. En son olarak da saça böyle siyah akrilik boyayla birazcık efekt veriyorum. Çünkü böyle saç çok böyle çıplak gelmiş, çıplak kalmış gibi geldi bana. Bu yüzden siyahlaştırdım. Aynı zamanda gözü de siyah yapıyorum. Çünkü siyah daha kontrast geldi gözüme ve daha çok hoşuma gitti. Yani altın rengi, kırmızı ve siyahın uyumu daha çok hoşuma gitti. Aynı şekilde dudağında, üst dudağı da siyah boyuyorum ve siyah boyayı da sıçratma tekniğiyle uygulayıp çizimimi burada bitiriyorum.
Bu arada akrilik olarak Artdeco kullandım. Kağıt olarak Canson kullandım. Fırça olarak da yanlış hatırlamıyorsam Bronze'un ve Pebeo'nun fırçalarını kullandım. Aklınızda bulunsun. Belki denemek istersiniz siz de. Evet, çizimim bu aşamada bitti. Hoşuma gitti. İlk başta birazcık zorlansam da güzel oldu.
Evet, videom burada bitiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Bir şey sormak, konuşmak isterseniz yorum atabilirsiniz. Abone de olmak isterseniz abone de olabilirsiniz yani. <laughs> Bu şekildeydi çizimim. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz bana, tekrardan söyleyeyim. O zaman kendinize çok dikkat edin. Cici bakın. Görüşmek üzere.